Herkese iyi günler diliyorum. Bugün Embedded C ve C Programlama iki bin yirmi dört yılının ikinci kursu için öğrencilerimizin dur-, durum değerlendirmesinden bahsedeceğim. Ee, kursumuzu alan arkadaşlardan bazı arkadaşlar durum değerlendirmesi yapacak. Ben de bunları hem olumlu anlamda hem de olumsuz anlamda kurslarımız için değerlendirme yapacağım. Ee, arkadaşlarımız burada durum değerlendirmelerini bulunacaklar. Ee, ne durumdalar? Ee, deneyimlerini paylaşacaklar. Daha sonraki kursumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız Embedded C ve C programlama olsun veya C plus plus veya diğer gömülü yazılım S T M otuz iki kurslarımız veya herhangi bir kursumuz hakkında, kursumuzun işleyişi hakkında bilgi sahibi edinebilirler veya herhangi bir soruların olması durumunda bizimle de iletişime geçebilirler. Aynı zamanda web sitemiz radikal yazılım nokta com'dan da, e, bizim kurs içeriğimizi inceleyebilir ve Google'dan da yorumlara bakabilirler. E, ilk olarak, e, bu kursumuz yaklaşık bir aydır devam etmekte. E, önümüzde tabii ki bir buçuk aylık gibi bir süre var, belki daha fazla. E, kursumuzun, e, bugün itibariyle gelmeyi hedeflediğimiz nokta pointerlar. E, dört haftadır, e, eğitim devam ediyor. Gerek ödevler olsun, gerek canlı dersler olsun, katılım güzel. E, benim açımdan olumlu bir eğitim geçmekte. Şimdi sırasıyla ba-, arkadaşlarımıza söz hakkı verip onların da deneyimlerini sizlerle paylaşmak isterim. E, ilk olarak Furkan arkadaşımız, e, nasıl gidiyor eğitim onun açısından deneyimlerini paylaşırsa çok mutlu olurum.
Tabii. Öncelikle herkese merhaba. Ee, yaklaşık hemen hemen bir, bir aydır bu eğitim içerisindeyiz. Ee, sıfırdan başladık bizim için. Çok kapsamlı ve yoğun bir eğitim alıyoruz. Gerek ödevler olsun, gerek ders içindeki örnek çözümleri, soru çözümleri, e, hocamızla ders sonları veya dersin içerisinde belirli platformlar üzerinden konuşmamız, sorularımızın cevaplanması konusunda e, başarılı bir eğitim alıyoruz. Süreç başarılı geçiyor şu an için. Ee, ben elektrik elektronik mühendisi mezunuyum. Ama tabii ki de ister istemez eksiklerimiz oluyor. Bu eksikleri tamamlamak için buraya geldik. Ve e, bu süreci değerlendirirken buraya gelmemin aslında bir faydası olduğunu da gördüm benim için. Çünkü hocamızın gerek saha tecrübesi gerek e, akademik tecrübesi bayağı donanımlı. E, ve bu vesileyle de e, kendimizi geliştirmek için çok büyük bir fırsat görüyoruz biz bundan dolayı. Ve ben genel anlamıyla itibariyle söyleyecek olursam benim için yeterli bir eğitim ve çok da başarılı geçiyor şu anda. Kendim de iyi konumda geldiğimi hissediyorum yani. Artık en azından basit düzeydeki bir programların yazabilecek seviyeye geldiğimi kendime inandırmış durumdayım. Radikal Yazılım sayesinde.
Teşekkür ederiz Furkan Bey'in deneyimlerini paylaştığı için.
Rica ederim.
Ee, İkinci arkadaşımız olarak Mahmut Bey'i e, değerlendirmelerini alabiliriz kendisi müsaitse.
Hocam, e, öncelikle kısaca kendimi tanıtayım ben. İsmim Mahmut Hakimoğlu.
Tabii ki.
E, yaklaşık yirmi yıldır e, elektronik sektöründe bir şirketim var. Bunun üzerine S M D dizgi işleri yapıyoruz. E, aynı zamanda son iki yıldır tıbbi cihaz üretimi yapıyoruz. E, ben de firmamda e, uygulanan elektronik pozisyonlarında çalışan arkadaşlarımızın e, ve kendi bünyemizde bulunan yazılımların kontrolü maksadıyla bu yazılıma eğitimine katıldım. E, mühendis değilim. Ancak e, mühendis olmadığım halde mühendis olmadığım halde e, Radikal Yazılım tarafından yapılan bu eğitimin e, her detaylarını Samet Bey'in de kendisi itibariyle e, yakından ilgilenmesi bu bağlamda beni de kendi adıma e, belli bir noktaya getirdi. Şu anda e, ben de yeni bir mühendis arkadaş gibi e, bir yazılım yazabiliyorum. En azından e, firmamızda işleyen e, yazılımlarla alakalı kodlar yapısında artık yabancı değilim. E, bu da bu kursun sayesinde. E, tabii bu sadece kursla bağlı bir şey değil. Kişinin kendine alakalı olaraktan yetiştirmesiyle de pozisyonda birinci derecede ilgili. E, Eğer mantıklı bir şekilde bir iş planıyla çalışılırsa e, ve hocaya da gelinip e, hocam böyle böyle bir çalışmam var, bu noktada sıkıntım ne dediği zaman e, bu kursta on numara beş yıldız bir yapıya geleceğine inanıyorum. E, bu noktada da verdiğiniz tüm destekler için de yakın ilginiz için de size de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum ee, değerli yorumlarınız için.
Bunu diyebilirim. Rica ederim.
Kısaca ben de ek olarak bir şey söylüyorum arkadaşların huzurunda. Burada C kursuna gelip de bana ulaşamamak gibi bir şansınız yok. En kısa zamanda WhatsApp'tan ya da sesli olarak sorularınıza yanıt veriyorum. Arkadaşlarım da huzurunda bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bana ulaşmak isteyip de ulaşmadım diyen bir arkadaş varsa da şu an söyleyebilir. Yani burada kursun eğitmeni olarak eğitim aldığınız yerde hocaya ulaşmanız çok çok önemli. Ben gereken desteği ve motivasyonu vermeye elimden geldiğince ne e, sağlıyorum. E, bu noktada e, kurs boyunca veya farklı eğitimlerde de bu işi severek yaptığımdan dolayı vermeye gayret göstereceğim bundan sonra da. Bana ulaşamama şansınız yok arkadaşlar. E, Yasin Bey burada ise Yasin Bey'in de değerlendirmelerini alabiliriz.
Tabii ki hocam, buradayım. Ee, öncelikle herkese merhaba. Ee, ben de elektrik elektronik mühendisliği mezunuyum ve halihazırda şu an çalışmaktayım. Ee, konuşulanlardan farklı olarak anlatmak gerekirse e, hocamızın ders anlatımları son derece etkileyici, keyifli bir şekilde gerçekleşiyor. Ee, bazen ders esnasında yüksek sesleri, sesi yükselerek ani çıkışları olsa da bu tamamen bizim dikkatimizin dağılmaması için çabalıyor kendisi. Bu yönde çok teşekkür ederim tekrardan. Ee, enerji dolu yaklaşımı var. Öğrenmemizi kolaylaştırıyor. <clears throat> Ders esnasında soru sorarak anlayıp an- anlamadığımızı e, bakıyor bu yönüyle. Ee, bana soru soruları bazen cevap veremesem de t- ekran başına terlet, terletiliyorum yani. Bazen terlememi sağlıyor bu yönüyle, sağ olsun kendisine. Ee, yazılım dil lisansı İngilizcesi olmayan biri için e, gerçekten de e, yani herhangi bir I D E kullanırken e, burada açıklamalar yaparak aldığı hataları e, gösteriyor. E, bu da anlamamız için çok önemli bir nokta bana kalırsa. E, birçok platformda veya ders veren hocalarımızda yok bu durum. E, ödevler veriyor. Kendisi ödevlerimize tekrardan dönüş sağlıyor. Yani e, söz almadan önce söylediği gibi e, her bir öğrencisiyle tek tek ilgilendiğini düşünüyorum ki benle de ilgileniyor. E, hepimiz bir yerlerden C dilini görsek de temel mantığını tam olarak anlayamıyoruz. Ama hocamız bu yönde gerçekten de mesleğini seven bir hocamız olduğu için e, anlatıyor e, ve anlıyorum da. E, İnşallah yani uzun bir yolumuz var Samet hocamızla. E, kendisine çok teşekkür ederim. Sağ olsun.
Çok sağ olun değerli yorumlarınız için. Evet, arkadaşımızın da dediği gibi kurs boyunca e, düzenli olarak ödevler vermekteyim. Bu ödevlere hem yazılı hem sözlü olarak feedbackler vermekteyim. E, ödevleri yapmanız için elimden geleni yapıyorum. Yetmediği takdirde de yeri geldiğinde canlı olarak da destek veriyorum telefondan. E, onu da belirtebilirim. E, dördüncü arkadaşımız olarak e, Eda arkadaşımızı alabiliriz yorumlarını.
E, merhaba, ben de elektrik elektronik mühendisliği mezunuyum. Şu an e, çalışmaktayım. E, bu yazılım e, dersini seçmemdeki sebeplerden birisi hem eksik olduğum bir konuydu. Daha ilerisi için planlarım vardı. E, bunları gerçekleştirebileceğimi düşündüğüm bir e, yer olarak Radikal Yazılım'ı tercih ettim. E, ilk başlarda tedirgindim fakat e, ders işlenişi, e, hocamızın e, gerçekten bu konuda e, olan yetkinliği, e, yazılım jargonu olsun. E, ders anlatırken birçok şeyi öğreniyoruz. E, bunlardan dolayı da ben şu an çok memnunum. E, herkese tavsiye ederim.
Çok sağ olun değerli yorumunuz için. Ve son olarak da Mustafa Bey buradaysa Mustafa Bey'in de yorumlarını alabiliriz.
Ee, Evet, merhabalar hocam. Şimdi e, ben e, ben de elektrik ve elektronik mühendisi hala okumaktayım.
Merhaba.
E, İlk önce bu kursa başlarken e, S T M otuz iki üzerinden ilerlemek istemiştim. Fakat hocamızın e, yaptığı bazı mülakat sorularına <laughs> cevap veremeyiz. <laughs> E, bu kursu aldım ben de. E, işte dedim ma- dedik madem madem e, işte S T M otuz iki üzerinde çalışacaksak o zaman C'de sağlam olsun dedik. E, öyle yola çıktık. Çok şükür yani memnunuz. Hocamız maşallah, diğer arkadaşlarımız da e, zaten e, e, yeterince yani e, yorumlarını, desteklerini söylemişlerdi. Ben de aynı şekilde onlara katılıyorum. Kendisi e, yaptığımız bütün şöyle yani bir konuyu anlattığı zaman o konu üzerinde işte soru cevap şeklinde e, oluşması bizi ezber e, ezber yapmaktan alıkoyuyor, yani direkt sadece an- anlama yönelik bir çalışma oluyor. Bu çok güzel bir şey. E, teşekkür ederiz hocam. Teşekkürler, sağ olun.
Ee, çok sağ olun değerli yorumlarınız için arkadaşlar. Evet, arkadaşlarımızın kısaca yorumları bu kadar. Ee, başka kurslarımızda da böyle kısa kısa durum değerlendirmeleri yapacağız. Ee, Radikal Yazılım'dan ve benden eğitim almak isteyen arkadaşlar da buradaki yorumları bakabilirler, dikkate alıp, al, alabilirler. Ee, bundan sonra e, arada sırada böyle farklı pozisyonlarda çalışan arkadaşlarımızla da canlı yayınlar yapmayı düşünüyorum. E, yurt dışında veya yurt içinde e, bizden eğitim almış e, ve kendileri de tabii ki üstüne düşen görevleri de yerine getirdiklerinden e, iyi pozisyonlara gelmiş arkadaşlarımız çok fazlasıyla var. Yurt içi olsun, yurt dışı olsun. Onların da yorumlarını sizlerle paylaşacağız önümüzdeki zamanlarda. E, şimdilik bu kadar.